Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün labubu açıyoruz. Labubu. Evet. Yeş, yeşil çıkacak, yeşil çıkacak ya da bu. Bakın. Ya şu mavi gözü kapalı çıkacak, ya bu çıkacak, ya bu çıkacak, ya bu çıkacak, ya da bu çıkacak, ya da bu çıkacak, ya da bu çıkacak, ya da sürpriz çıkacak. Hadi bakalım açıyoruz. Açtık. Ama resmi de böyle gördüğünüz gibi. Resmi de böyle. Sonra şöyle açtık. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi başlar başla. Arkadaşlar şimdi aç. Ay, ay tamam. Aa, peki. <laughs> Bakın. Ya şu çıkabilir arkadaşlar. Ya da şu. Ya da şu. Şu. Çıkabilir. Ya da şu. Arkasında var. Şimdi açıyorum. Açıyorum. Oo. Hemen arkadaşlar. Sürpriz. Gösteriyorum, göstermiyorum. Hemen arkadaşlar. Çık bakayım. Evet. Ben bir bakayım öyle. Ben bir bakayım öyle şey yapalım. Ne, ne renk hissediyorsunuz? Ben valla mor gibi hissediyorum. Mor gibi hissediyorum ben. Yorumlara yazın hangi renk tahmin ediyorsunuz. Gösteriyorum, göstermiyorum. Tamam. Ben bir bakayım. Ben bir bakayım. Arkadaşlar bakalım. Umarım. Ha, gösterdim böyle. Çok tatlı değil mi? Kafasını. Arkadaşlar neredesiniz? Yemiyorsunuz. Ay ayaklarımı biraz ya. Ayaklarımı kalmış. Arkadaşlar neredesiniz? E bu bu bu. E bu bu bu.
Arkadaşlar sizi göremiyorum. Hani bu demişsiniz. Ay. Arkadaşlar bu demişsiniz. Bu demişsiniz. Bu demişsiniz. Siz söyleyin. Yorumda söyleyin. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı, ay öyle <laughs> like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizden basmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.